Evet. Trombosit ve fonksiyonları. Bugün trombosit fonksiyonlarını ve primer hemostazı yapacağız. Bir sonraki dersimizde de kaldığımız yerden sekonder hemostaz yapıp hemostaz konusunu bitirmiş olacağız. Trombositler bizim için önemli çünkü hemostaz yapan kan pulcukları, diğer adıyla trombositler, İngilizcesi de plateletler. Başlıyoruz. En küçük şekilli elemanlar dedik. İlginçtir. Trombositler en küçük şekilli elemanlar ama trombosit öncülleri olan megakaryositler en büyük elemanlar oluyor. Bu da ilginçtir bence. Nükleus içermez. Mitokondri, endoplazmik retikulum ve Golgi içerir. Sayıları bu kadar. Trombositoz sayısının artması, trombopenide sayısının azalması demek. Megakaryositin parçalanma ürünlerinden olduğunu söylemiştik. Ömürleri 10 gün falan. Dalakta parçalanıyor. Bir kısmı dolaşımda, bir kısmı da dalakta. Dolaşımda parçalanan kısım daha büyükmüş. Hemostaz ve koagülasyonda rol oynarlar. Hematopoez demiş. Burada trombosit, megakaryositlerin trombosit oluşturduğunu, bunların da eritrositlerle aynı kökenden geldiğini görebiliriz. Miyeloid öncüleri. TPO bizim için önemli. Hani trombopoietin, yani trombosit oluşumunda görev alıyor. Trombopoietin demiştik. İnterleukin 1, 6, 11 bizim için önemli. Trombopoietin nerede üretiliyor dersek, eritropoietin gibi karaciğerde üretiliyor. Tabi eritropoietinin asıl üretildiği yer böbrek. Böbrek kemik iliği stroması. Buralarda sentezleniyor karaciğerde demiştik. Granulosit, monosit, colony stimulating factor tarafından kontrol ediliyor. Bu buraları zaten biliyorsunuz. Önemli yapıları. Membranı bizim için önemli. Sitoplazması, granülleri ve kanal sistemi. Özellikle granülleri bayağı önemli. Membranda TF3 var. Çift katlı fosfolipid ve glikoprotein içeriyormuş. Dış yüzde glikozaminoglikan var. Burası önemli. Glikoproteinler normal endotele bağlanmaz. Travmatize bölgeye bağlanırlar. Bu da ne demek? Normal zamanda glikoprotein, yani bu plazma membranındaki glikoproteinlerin ki örnekleri şunlardır. Bunların her biri glikoprotein. Endotele bağlanması bizim için kanamanın durdurulmasını da önemli. Normal zamanda kanama olmadığına göre normal endotele bağlanmasına gerek yok ki bağlanamaz da zaten. Ne zaman ki orada bir travmatize bölge oluyor, endotelin altındaki kolajen açığa çıkıyor ve bizim glikoproteinlerimiz kolajene bağlanarak aktive oluyorlar.
Bunlardan daha sonra bahsedeceğiz. 3 tane glikoprotein bizim için önemli. Glikoprotein 1A ve 2A adezyonda görev alıyor. Kolajene bağlanıyor. Glikoprotein 1B ve 9 gene adezyonda görev alıyor. Von Willebrand faktörü denen bir şeye bağlanıyor. Bu von Willebrand faktörü de kolajenin üstünde bulunuyor. Yani aslında von Willebrand faktörü sayesinde gene kolajene bağlanmış oluyor. Glikoprotein 2B 3A'da fibrinojene bağlanıyor ve plateletlerin birbirine tutunup birbirine tutunmasında agregasyonda önemli. Geçtik. Çekirdekleri yok, çoğalmaz dedik. Ama zengin içeriğe sahipmiş. Aktin miyozin ve trombostenin var, kasılmalarını sağlıyor. Mitokondrisi var, ATP ADP oluşturuyor. Prostaglandini var. Faktör 13 çok önemli bizim için. Faktör 13 fibrin stabilizör faktör. Bunu sentezliyor. Büyüme faktörleri sentezliyor çünkü bizim endotelimiz hasarlandı. Büyüme faktörleri sayesinde hasarlanan endotelin tamir olmasını sağlayacaklar. PAF salgılıyor. Plateletleri aktive eden faktörü de kendisi salgılamış oluyor. Granüller, alfa, dens, lizozomlar, mikroperoksizomlar gibi granülleri var. Çok önemli değil hangisinin neyi salgıladığını bilmek bence. Alfa granülü başlıca bilsek yeter diye düşünüyorum. Alfa granülleri enzim salgılıyor. Bu enzimleri salgılıyormuş. Sitokin benzeri proteinler salgılanıyor. Bunlarmış onlar da. Alfa granülleri dedik. Devam ediyoruz. Büyüme faktörleri salgılanıyor. Doku yenilenmesini sağlar demiştik. Growth faktörler. Adezyon proteinleri ki bence en önemli kısım burası. Fibrinojen neydi bizim için? Faktör 2B ve 3A'ya bağlanıp agregasyonu sağlıyordu. Fibrinojen alfa granüllerinden salgılanır. Fibronektin, von Willebrand faktör, vitronektin, P-selektin gibi adezyon moleküllerini falan salgılıyormuş. Koagülasyon faktörleri bu HMWK yani High Molecular Weight Kininogen diye bir şey var. Bu da bizim için sekonder hemostazda önemli, göreceğiz. Bunu sadece alfa granülünü salgıladığını bilin. Bir sonraki dersimizde detaylandıracağız zaten. Faktör 5, faktör 11, faktör 13 gibi pıhtılaşma faktörlerini salgılıyorlar. Az önce dediğimiz gibi faktör 13'ü de alfa granülü salgılanıyor. Fibrinojen, plazminojen, PAI-1, plazminojen aktivatör reseptörü ve protein S. Bunların her birini zaten göreceğiz ilerleyen zamanlarda.
Şimdi trombosit tıkacının oluşması. Slide bana açıkçası biraz karışık geldiği için not çıkartmıştım. Kendi notumdan okumak istiyorum. 4 aşamada oluşuyor bizim için. Aktivasyon ve sekresyonu tek aşama gibi anlatanlar da var. Biz böyle bilelim. Hoca böyle bilmemizi istemiş. Adezyon, aktivasyon, sekresyon ve agregasyon. Kısaca anlatayım. Adezyon, endotelin hasarlanması sonucunda açığa çıkan kolajene bağlanmak ve von Willebrand faktörüne de bağlanıyoruz. Adezyon olmuş oluyor bizim için. Adezyon olduktan sonra aktivasyon gerçekleşiyor. Burada şekil değiştirmeye başlıyor. Parmak çıkıntılar falan oluşturuyor. Ve granüllerini boşaltmaya başlıyor. Sekresyon veya degranülasyon fazı diyoruz biz buraya. İçindeki alfa granülleri falan filan boşaltıyor ve sonra da agregasyon sağlanmış oluyor. Yani plateletler birbirine tutularak kanayan bölgeye çöküp kanayan bölgede kanın durması için yani şeyi oluşturmuş oluyorlar. Trombosit tıkacını oluşturmuş oluyorlar. Daha sonra oluşan trombosit tıkacı sekonder hemostaz mekanizmalarıyla fibrin ipliğe dönüşecektir. Bir sonraki dersimizde göreceğiz. Okuyalım. Adezyon dedik. Damar kesik olduğu zaman altındaki kolajen ve diğer doku proteinleri açığa çıkıyor. Trombositteki yüzey reseptörleri glikoprotein 1A ve 2A kolajene tutunuyor. Glikoprotein 1B ve faktör 9 von 1B ve 9 von Willebrand faktörüne tutunuyor. Bu yapışmalar sırasında trombositin şekli değişiyor. Parmak çıkıntılar oluşmaya başlıyor dedik. Sonra aktivasyon oluşuyor. Trombosit adezyonu tamamlanınca depo granüllerini boşaltmak için uyarılıyor. Kanal sistemini de genişletiyormuş. Kanal sistemi bizim için degranülasyonda önemli. Alfa granüllerinden bizim için çok önemli olanlar fibrinojen, von Willebrand faktör, P-selektin, büyüme faktörleri. Buraya yazmamışım ama yani faktör 13 mesela gene çok önemli. Anladı. Bunlar önemli. Denslerden de ADP, kalsiyum ve serotonin hani sınavda çıkarsa diye. Membranda tromboksan A2 sentezleniyor. Bu tromboksan A2 de gene önemli. Bu maddeler sayesinde daha fazla trombositi çağırıp olay yerine agregasyonu mümkün kılıyor. Çünkü agregasyon için trombosit olması lazım. Bunlar da trombositleri çağıran şeyler. Agregasyon için glikoprotein 2B ve 3A reseptörlerinin fibrinojeni köprü olarak kullanıp birbirlerine tutunması gerekiyor. Buna da agregasyon diyoruz. Yani aslında konu bitti bizim için. Sadece bakacağız. Bunlardan bahsettik. Bu sayede de fibrinojene bağlanıyorlar. Bundan da bahsettik. Şunların ikisi adezyonda, bu da agregasyonda önemli.
Şu glikoprotein 1B9'u adezyon ve agregasyon olarak da görürsünüz. Hani doğrudur ama primer görevini adezyon olarak bilseniz daha iyi bence. Aktif hale geldi. Bakın burada mesela von Willebrand faktör şu kahverengiyle çizilmiş olan kolajenin üstünde bulunuyor. 1B9 buraya bağlanıyor. Bunlar beyaz olanlar trombosit. 1A ve 2A kolajene direkt bağlanıyor. Mesela glikoprotein 6 varmış. O da bağlanıyormuş ama hani biz görmedik. Ve fibrinojen molekülleri aracılığıyla da bu şekilde agregasyon sağlanmış oluyor. Fibrinojeni bağlayanlar da glikoprotein 2B ve 3A. Weibel-Palade cisimciği diye bir şey var. Bu Weibel-Palade cisimciği faktör 8'i bağlıyormuş ve von Willebrand faktör ve P-selektin salgılayarak hemostaz ve inflamasyonda rol oynayan yapı Weibel-Palade cisimciği. Tıkaç oluşumu dedik. Yani şey olduktan sonra, agregasyon olduktan sonra artık tıkaç oluşmuş oluyor. Burada bilmemiz gereken bir şey yok. Bunlar fotoğraflar. Yani normal şartlarda neden şey adezyon ve işte granül degranülasyon falan olmuyor diye sorabilirsiniz. Bunu önleyen bir mekanizma var. Birincisi endotelin sağlamlığı. Endotel sağlam olduğu zaman kolajenler açığa çıkmıyor. Dolayısıyla da adezyon gerçekleşmiyor dedik. Ayrıyeten böyle şeyler de var. Sağlam endotelden prostosiklin ve nitrik oksit salgılanıyormuş. Bu prostosiklin ve nitrik oksit siklik AMP ve siklik GMP'nin artışına sebep oluyormuş. Bu siklik AMP ve siklik GMP de kalsiyum aracılı trombosit fonksiyonlarını baskılıyormuş. Kalsiyum bizim için önemli çünkü degranülasyon olması için biliyorsunuz ki hani füzyon proteinlerinin kalsiyum aracılı mekanizmayla aktifleşmesi lazım. Yani kalsiyum olmazsa bir kere degranülasyon olmaz. Aktin miyozinin falan kasılması için gene kalsiyum lazım. Bu kalsiyumun fonksiyonlarını inhibe ederek normal zamanlarda şeyi baskılıyor. Adezyonu baskılıyor. Endotelin trombosit inhibisyonu mekanizmasıdır bu. Yani ben detay olsun diye şöyle bir şey yazmıştım. Hani nasıl baskıladığını merak eden varsa. Prostaglandin siklik AMP'yi, işte NO siklik GMP'yi, bunlar da protein kinaz A ve G'yi aktive ediyor. Bu protein kinaz A ve G de trombosit zarındaki kalsiyum kanalını ve SERCA'yı aktifleştirerek hem sitoplazmaya kalsiyum alımını engellemiş oluyor, hem de sitoplazmadaki kalsiyumu da ER'nin içine pompalanmış oluyor. Kalsiyum olmazsa da trombosit adezyonu ve aktivasyonu engelleniyor dedik.
Trombosit stimülasyonu ve agregasyonu demiş. Bunlardan bahsettik. Trombin ile tromboksan, ADP. Bunların hepsi bizim için trombositleri olay yerine çeken faktörler. Aktive olunca şekilleri değişir, degranülasyon gerçekleşir. İşte granüllerini boşaltır dedik. Tromboksan A2 burada görüyorsunuz. Araşidonik asitten sentezlendiğini bilin. Tromboksan A2'nin sonra da gidiyor reseptörüne bağlanıyor. G protein aracılığı platelet aktivasyonda rol oynuyor. Bu kadar. Bu biyokimya bilmenize gerek yok. Von Willebrand faktörlerinden bahsettik. Plazmada faktör 8 ile bağlı bulunuyormuş Von Willebrand faktörü. Protein yapıdaymış. Alfa granülün içinde bulunduğunda bahsettik. Glikoprotein 1B ve 9 ile birleştiğinde söylemiştik. Bakın. Ha mesela burada glikoprotein 2B 3A demiş. Von Willebrand faktörüne bağlanıyor olarak fotoğrafta göstermiş. Biz glikoprotein 2B ve 3A'yı şu şekilde göründüğü gibi fibrinojen bağlıyor olarak biliyoruz. Hani bundan ilerleyen zamanlarda da bahsedeceğim. Bunların hepsi büyüme faktörleri, anjiyogenez oluşturuyormuş bu mesela. Bu ne yapıyormuş? Adezyon, agregasyonda rol oynuyormuş. Bunları da yapıyormuş. Özetlemiş. Özetine bir bakalım. Zedelenme oldu damarda, vazokonstriksiyon oldu. Neden? Çünkü oraya gelen kan akımını sınırlayalım ki kan damar dışına daha az aksın. Endotel bozuldu, kolajen açığa çıktı, trombositler adezyon oldu. Nasıl adezyon oluyordu? 1B9 von Willebrand faktörüne bağlanıyordu. 1A 2A da direkt kolajene bağlanıyordu. Bu şekilde adezyon gerçekleşmiş oldu. Degranülasyon oldu, sekresyon fazı diğer adıyla. Primer agregasyon gerçekleşti. Sekonder agregasyon ve trombosit tıkacı oluşmuş oldu. Trombosit tıkacından sonra da sekonder hemostaz mekanizmaları var. Onlardan bir sonraki derste bahsedeceğiz. Şimdi bunların eksiklikleri var. Bunların her biri eksik olursa bizim için bu ne demektir? Pıhtılaşma aksıyor ya da engelleniyor demektir. Şimdi tek tek onlara bakacağız. Hocamız burada kodlamış. Mesela Glanzmann trombostenisi diye 3A var demiş. Bir tane G var demiş. Yani 2B 3A'nın 3A'sını oradan kodlayın demiş. Trombosit yüzeyindeki glikoprotein 2B 3A eksikliği kısaca. 2B 3A bizim için ne işe yarıyordu? Agregasyon sağlıyordu. Agregasyon gösterilmiyormuş. Trombosit sayısı normal. Trombositle ilgili bir sıkıntımız yok. Sadece kanama zamanı uzundur. PT ve APTT normal.
PT dediğimiz bizim protrombin time, APTT dediğimiz Activation Partial Thromboplastin Time. PT bizim için ekstrensik yolağın ölçüyor. APTT de intrinsik yolağı ölçüyor. Bir sonraki derste bahsedeceğim. Ristosetin ile agrege olur demiş son olarak. Ristosetin ne ona bakalım. Laboratuvarda kullanılan agregasyon ajanıymış. Normalde bizim agregasyonumuz nasıldı? 2B, 3A kolajene bağlanıyordu. Bu ristosetin varsa von Willebrand faktör ve glikoprotein 1B bağlanarak bu normalde adezyonu sağlıyordu. Agregasyonunu da sağlıyormuş. Ristosetin sayesinde. Şimdi burada von Willebrand faktörü veya glikoprotein 1B9 ile ilgili bir eksiklik olmadığı için ristosetin ile agrege olur. Dedik, geçtik. Bernard Soulier B ve D demiş. Dolayısıyla 1B9 eksik. Adezyon olamayacak ve periferik yaymada dev trombositler varmış. ADP, kolajen, epinefrin ile trombosit agregasyonu normalmiş. Ristosetin ile trombosit agregasyonu olmaz. Neden? Çünkü bizim faktör 1B 9'umuz yok. O yüzden ristosetin de olsa agregasyon olmuyor. Dedik, geçtik. Von Willebrand hastalığı. Von Willebrand faktörü yok. O yüzden adezyon zayıflayacak bizim için. Endotelden, megakaryositlerden ve trombositlerdeki alfa granüllerden salgılandığını biliyoruz. Taşıyıcı proteinmiş. Faktör 8 için taşıyıcıydı. Bağlı olarak bulunduğunu söylemiştik. Adezyon ve agregasyonu da sağlıyor von Willebrand faktörü. Adezyon olarak öğrendik ama hani agregasyon da görürseniz şaşırmayın demiştim. Etkilerine bakalım. Kanama zamanı uzamış. Adezyon olmuyor. APTT uzamış veya normal olabilir. Von Willebrand zaten düşük. Hastalıkta azlığından bahsediyoruz. Ristosetin de azalmış. Çünkü ristosetin bizim için von Willebrand faktörünün 1 ve 9'a bağlanarak agregasyon sağlanmasıydı. Faktör 8'de düşük. Neden? Çünkü taşıyıcıydı bu faktör 8 için. Bu düşerse faktör 8'de daha az taşınır yani. Otozomal dominant bir hastalıkmış. Diş tedavisinden sonra aşırı kanama falan filan oluyormuş. İdrardan kan gelirse, dışkıda kan gelirse, kolayca morarıyorsa hepsi bunların zaten kanama bozukluklarına işarettir. Trombositler böyle dev trombosit. Mesela dev trombosit görüyorsun. Hangi hastalık diye sorabilir. Bernard Soulier demiştik.
Hipogranüle trombositler. Bakın granülleri çok az. Patolojilerine gelelim. Trombositopeni, trombositlerin azlığı demek. İki çeşidi varmış. İdiopatik ve trombopatikmiş. İdiopatikte bağışıklık sistemin trombositlere karşı antikor üretimi sonucu oluşuyormuş. İmmündür yani idiopatiğin iyisini immün olarak kodladım. Trombotik trombositopenik purpurada da küçük damarlarda kümelenme sonucu oluyormuş. İlaçlara bağlı olabilir demiş. Aplastik anemi. Anemiye sebep veriyor. Çünkü trombositopeni var yani. Disfonksiyon ve adezyon, agregasyonda bozulma varmış. Von Willebrand hastalığı falan demiş. Geçtik. Trombositopeni işte normalde bu kadarın altında oysan trombosit sayın azmış. 50 binin altına düşmedikçe belirti vermiyormuş. 30 binin altında kanama manama başlıyormuş. 10 binin altında da artık kendiliğinden burada geniş kızarıklıklar, morartılar oluyormuş. İTP'ye bakalım. İmmün demiştik. Otoimmün, immünoglobin G plateletlere hasarlar. Hangisi hasarlar diyesek immünoglobin G veya immünoglobin A varmış. Purpura falan döküntü gözüküyormuş. Kortikosteroid ilaç tercih ediyormuşuz biz bu durum için. Ne dedi de bilinmiyormuş dedik, geçtik. Tedavi yaklaşımı neymiş? Glikokortikoid eklenebilirmiş. Plazmayı değiştirebilirmişsin. Yani trombosit olan bir plazmayla falan filan. Otoantikorları uzaklaştırmak için de değişiyormuş. Buralarda da çok bir şey anlatmıyor yani. Hastalığın patogenezinden von Willebrand faktörün parçalanmasına yol açan ADAMTS 13 adlı metalloproteinin eksikliği soru yani. Neyin eksikliğinde olur diyorsa da ADAMTS 13 diye bir şey. Ben çok çıkacağını zannediyorum. Bu da son slaytmış. Temel bulgular. Mikroanjiyopatik hemolitik anemi ve trombosit sayısının azalmasıymış. Ateş, nörolojik bulgu falan filan. Hücreler şiştosit şeklinde. Kılcal damarlardan geçerken pıhtıların şeklini bozmasından ortaya çıkıyormuş. Hemolitik anemilere küçük damarlarda oluşmasından sonra mikroanjiyopatik hemolitik anemi ismi de veriliyormuş. Yani işte buralar biraz ıvır zıvır kısımlar. Toplayacak olursak aslında yani slide şundan ibaret. Buradan hani yani 2-3 soru falan gelse kalan ıvır zıvır yerlerden de gelen bir soruyu yaparız. Geçtik. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.